Rastgele kişiye Minecraft, G T A beş, Last of Us her şey var arkadaşlar. FIFA bakın. Abone olan bir kişiye bunlardan bir tanesini vereceğiz. Yeter ki abone olun. Bakın şöyle göstereyim. Resident Evil iki var. İşleri de dolu, yalan değil. Bir saniye. Açıl lan. Heh. Anam. Dur dur. Heh. Tamam, Resident Evil iki bak bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu koyalım buraya. FIFA da var. Bakın. Tamamdır. Ondan sonra Uncharted da var. Şöyle göstereyim. Uncharted dördü biliyorsunuzdur belki. Bir saniye. Heh, tamamdır, açtım. Evet, Uncharted dört de var. Hepsi var arkadaşlar yani. Abone olan rastgele kişiye veriyorum. Her şey burada. Heh, bak G T A beş de var bak. Minecraft var. Neyse. Şimdi bana abone olun ki rastgele bir kişiye bunlardan birini vereyim. Görüşürüz.